Merhaba arkadaşlar. Hepiniz Son Limit YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine dünyada ilk Türkçe incelemeyi yapacağız. Sessiz çekim olacak arkadaşlar. Bu aracı en boş paketi diye size göstermek istiyorum. İçerideki ise orta paket sayılabilir. 33.000 Euro'luk. 30.000 Euro'dan başlıyor arkadaşlar. 33.000 Euro'luk bir paket var. En fullü de 35.000 Euro. Size paketlerin adını vermiyorum. Türkiye'de çünkü değişik altlarla çıkabilir. Yalnız içeride çekeceğim sessiz video gerçekten arkadaşlar aracın iç kalitesi falan çok güzel. İçeride video çekerken konuşamayacağım için şimdiden söyleyeyim. O deri koltuk, koltukların derisi, ön torpidonun kalitesi gerçekten kalite olarak, iç dizayn olarak çok güzel yapmışlar. 1.5 tek motor var arkadaşlar tüm paketlerinde. 1.5 131 beygir otomatik var. Bir de manuel seçeneği var. On onun haricinde ise arkadaşlar en full paketi yoktu. Bu en boş paketi. Bir de içerideki orta paket. Yani şunu söyleyeyim. Alabiliyorsanız arada 3000 euro fark var. Türk parası artık ne yapar ne eder bilmiyorum. o içerideki orta paketi almanızı tavsiye ederim. Çünkü boş paket ile arasında bayağı bir hem dıştan hem de içten farklar var. Şimdi kalın sağlıcakla arkadaşlar. Videonuz geliyor. tasarım olarak gerçekten çok güzel duruyor arkadaşlar. Bayağı bir beğendim yani. İç tasarım ve işçilik kalitesi çok güzel. Arabanın içindeki kalite. Evet hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.